Selamünaleyküm. Traktörde bu şekilde ünlem işareti verdiğinde traktörü kesinlikle stop etmeyecekmişik. İnternette aradım, böyle bir şey bulamamıştım. Servisle görüştüm, öğrendim. Şu an egzoz temizliği yapıyormuş. Bu şekilde bir uyarı verdiğinde traktör rolantıda çalışacakmış. Cümleten selamünaleyküm. Şimdi traktörü yeni aldığınızda TT modeli New Holland'larda özellikle yenilerde videoda çektiğim gibi göstereceğim. Ünlem işareti çıkıyor. Ünlem işaretiyle birlikte buhar işareti var. Traktörün sesinden pek anlaşılmadığı için buhar gibi. Egzoz temizliği yapıyormuş. Servisi aradım, öğrendim. Kesinlikle traktörü stop etmeyecekmişsiniz. Hani sıcak havada hararet yapıyor diye ben düşündüm. Bir iki kere stop ettim. Sonra kendini kilitleyip servis gelip bilgisayarla açması gerekiyormuş. Hani iş yapıyorsanız iş yapmaya devam edecekmişsiniz. Ünlem işareti geçinceye kadar da zaten kendi rolantasını yükseltiyor. İşiniz bitti, eve koyacaksınız mesela. Ünlem işareti kapanmadan traktörü stop etmeyecekmişsiniz. O şekilde bilginiz olsun. Ben de ulaşamadım hiçbir yerde. Bu bilgiye sahip olunca videoyu çekeyim atayım dedim. Kıymetli çiftçilerimize ufak bir not olsun. Kazasız belasız bereketli sezonlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.